Marşı için. Hazır ol. Dikkat!
Çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Anma programı Atatürk İmam Hatip Ortaokulu Çok Amaçlı Salonu'nda saat onda başlayacaktır. Arz ederim.
bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. İlk öğrenimini ve askeri öğrenci olarak orta öğreniminin bir kısmını
Kafamı her kaldırdığımda yazı tahtasının üstünde onun resmini gördüm. İlk yazmayı.
Öğrendiğim cümlenin içinde onun ismi vardı. Mustafa Kemal mavi gözleriyle bize bakan bir fotoğraf değildi ya da önünde durduğumuz bir heykel. Peki kimdi Mustafa Kemal?
O Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusudur.
Yıl bin sekiz yüz seksen bir. Mayıs ayının çiçekli yeşil bir günü. Selanik'te denize hakim yamaçların birinde iki katlı pembe bir ev. Genç ve güzel bir kadın çocuk bekliyor. Bu bekleyiş yerini Türk milleti için kuruluş, kurtuluş ve yeniden doğuş kaynağı olacak bir müjdeye bırakıyor.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Ben Mustafa Kemal'im.
Kurmay Yüzbaşı olan Mustafa Kemal, Ekim bin dokuz yüz altıda bazı arkadaşlarıyla birlikte gizli Vatan ve Hürriyet Cephesi'ni kurdu.
Hey çelik göğüslü, kaya omuzlu, düşman binlerle engel yüz bin, doruklar yüce tepeler şahin, topla, kılıçla kesildi önüm.
Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Kollarımı yarına güvenle açacağım. Karşıda bir ışık, bir ümit yolu. Bırakın, zafere varacağım.
Yol kapalı, yol uzun, tan yeri karanlık. Yürür Atatürk elinde ışık. Geceler mi çöktü, karalar mı bastı, çatılar mı göçtü, damlar mı yıktı? Yetişir Atatürk imdada o zaman. Atatürk başta o zaman. İşte Atatürk o zaman büyük.
Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör talih zindanında.
Gene de onun buyruğu ileri, yüreği, soluğu ileri. Ordular atılın ileri, kartallar sınırdan sınıra uçun, yiğitler koşun ileri.
Nasıl atılmıştın düşmana acımla, ellerin kanda kırılmış kaburgan. Nasıl dövüşmüştün yenilmez gücünle, inmeden bir soluk atından. Büyüktü savaşın, büyüktü ulusun da, bastığın toprak kahraman.
Sana bağlandı gönüller o gün, baş koydu yoluna başı olan. Sana eklendi sevgiler, saygılar, yüceydin, daha yüceldin o zaman. Atatürk bir destan oldu koskocaman.
Açıklar, açlar, yenikler, yitikler. Bir uçtan bir uca çırpınan bir vatan. İnişler, yokuşlar, göçüşler, çöküşler. Kanı kanı ateş, oluk oluk kan. Nineler dizlerini uzattı başına. Analar saçlarını Örttü üstünü. Yorgun kanatları, omuzları kan. Saf saf ölüler meydanlarda. Vurulmuş devler de açıkta yatar.
Yıllarca cepheden cepheye uçan, savaşan Şahin sonunda yorgun düştü. Türk hekimlerin tanısı karaciğer hastalığı.
Ömrü koskoca bir acıydı Atatürk. Kimse çekmedi sen çileyi. Baş baştı yüreğin, göz gözdü. Göz seni görmeyince kör oldu o gün. Bir seni bulmayan umutsuzdu. Adını anmayan mutsuzdu. İzinde yürüyen yol aldı o gün.
on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz. Yüce millet, başın sağ olsun. Dağlar birer birer yanar dağ olsun. Türklük yüreğine dağılasın gayri, cihan da bizimle ağlasın gayri.
Yapraklar dökülür kasımlarda, yerler uğuldar vadilerde. Ne çıkar? Bir özgürlüksün çağları en güzelinden, sen bayrak bayrak fikirsin. Ölüşün diriliştir yeniden. Başak saçlarında Anadolu'm, gözlerinde yurdumun denizleri. Sen yarınlara uzanmış ışık. Savaşta kartal, barışta defne çelengi. Sen sonu gelmiş zamansın. Sen ne çarpar, sen ne düşünür Türkiye. Sen ne büyür kucaklar. Ulusun beyni, toprağın yüreği, Kemal Paşam, Atatürk'üm. Sen Mayıslarda doğan güneş, evrenimin sabahı, damarımın kanı. Sen mavilerde yeşeren yapraksın, bir yolsun sevgi sevgiyi. Sen her mevsimde açan baharsın.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Ölmemiş bir Kasım sabahı. Yine bizimle beraber her yerde. Yaşıyor dört köşesinde vatanın. Yaşıyor damar damar yüreklerde. Yaşıyor damar damar yüreklerde.
Bir inançtır Mustafa Kemal, yurdun dört yönünde bir çağdır yaşayan. Sarmış kollarıyla çepeçevre ulusu, Sakarya boylarından Akdeniz'e taşıyan. on Kasım Atatürk'ü Anma Günü münasebetiyle ilçemizde düzenlenmiş olan şiir, kompozisyon ve resim yarışmalarında dereceye giren öğrencilerimize ödülleri verilecektir. Resim alanında üçüncü olan Atatürk İlkokulu iki A sınıfı öğrencilerinden Ömer Faruk Albayrak'ı, şiir alanında üçüncü olan Atatürk İmam Hatip Ortaokulu sekiz A sınıfı öğrencilerinden Dilara Koçak'ı, kompozisyon alanında üçüncü olan Çok Programlı Anadolu Lisesi on bir A sınıfından Müge Celayir'i kürsüye davet ediyorum.
Ödüllerini vermek üzere Cumhuriyet Sahip ödüllerini vermek üzere İlçe Jandarma Komutanı Şevket Ayhan'ı buraya davet ediyorum. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran, Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkaran ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde inşa eden büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin seksen üçüncü yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Program akışını arz ediyorum. Çelenklerin Atatürk anıtına sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunması. Akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.